Evet efendim, karizma ustamız Hasan abimiz geldiler. Hoş geldiler. Ünye tirmiti hazırlayacak bize. Yeter mi? Yetmez. Fındıklı kabak yapacağız.
Evet.
Tatlımız da o.
Evet. Fındıklı bal kabağı tatlısı yapacağız.
Şimdi Ünye tirmiti geleneksel bir Ünye yemeğimiz.
Geleneksel Ünye yemeği fındık mantarı kullanacağız. Kültür mantarı kullanacağız.
Normal mantar.
Antrikot et kullanacağız.
Sütümüz var.
Sütümüz var. Sütümüzü ürünün sosunu bağlamak için kullanacağız.
Soğan da var ama baharatlardan hangilerini kullanacağız?
Baharatlardan kekik, pul biberi, tuz, karabiber, kinzi, defne yaprağı, sarımsak kullanacağız.
Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hazırlamaya başlıyoruz.
Başlayalım.
Eti güzel seçmişsin usta.
Teşekkür ederim.
Et dinlendi mi?
Et dinlenmiş et. Taze et olursa istediğimiz kıvamda pişiremeyiz. Etimizi ben doğramaya başlayacağım.
Doğruyoruz. Başlıyoruz hazırlamaya. Sen dinlen. Şimdi sosu hazırlıyoruz. Sosumuzda un var, süt var.
Un ve süt kullanacağım.
Bu kadar.
Baharatlarla kendini özleştirecek.
Evet, kıvam oldu.
Evet. Şimdi siz bana şöyle yardımcı olursanız, siz kaşıkla yardımcı olacaksınız.
Etin suyuyla ve içine attığımız malzemeler. Tabii. Ne yapayım?
Ben unu ilave ettiğimde siz hızlı bir şekilde lütfen.
Karıştıracağım. Yani hızlıca karıştırılması lazım.
Evet, un bir miktar bekletilecek.
Kavrulsun azıcık.
Evet.
Kokusu gitsin.
Kokusu gitsin, çiğ kokusu gitsin biraz.
Bekliyoruz.
Daha sonra sütünü ilave ediyoruz yavaş yavaş.
Karıştırayım mı yine?
Evet, lütfen. Süt unla birleşecek, biraz koyulaşacak. Ondan sonra tekrar süt ilave edeceğiz. Tereyağı ilave edeceğiz. Kapağını kapatacağız. Ortalama 40 dakika pişireceğiz. Kısık ateşte.
Ondan sonra
Ondan sonra afiyet olsun.
hazır. <laughs> Çok güzel, ilginç, yapması da keyifli, adeta terapi. Bence tirmiti yapın evinizde. Ünye tirmiti. Unutmayın bu tarifi. Hasan ustamız hakikaten bilge şef.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Şimdi sırada bu yemeğimiz bittikten sonra fındıklı kabak var.